Herkese merhabalar. Bu videoda Trabzonspor'un yeni transferi Felipe Augusto hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Felipe Augusto'dan bahsedeceğim. Trabzonspor'a neler katıp neler katamayacağından, takım ne konuda fayda sağlayabileceğinden bahsedeceğim ve oyuncunun tarz olarak nasıl bir profile sahip olduğunu aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Felipe Augusto Trabzonspor Scout ekibi tarafından <clears throat> takip edilen, <clears throat> izlenen bir oyuncuydu. 2 yıl boyunca Trabzonspor Scout ekibi tarafından takip edildi, izlendi. Hatta yerinden de birçok defa izlendi stadyumdan. Ve de Trabzonspor Scout ekibinin veri tabanında olan bir oyuncuydu. Ki zaten işte Belçika Ligi, Fransa Ligi bu tip organizasyonlar Trabzonspor Scout ekibinin veri tabanında olan organizasyonlar. Oyuncu geçen sezon 7 gol 5 asistle ortaya 7 gol 5 asistle tamamladı geçen sezon. Baktığımız zaman belki rakamı, gol sayısını yani düşük bulanlar olacaktır illaki ki normal olarak ama şöyle bir durum var. Bence Göztepe'deki Romulo'ya da benzer bir durum söz konusu. Çünkü Romulo da Göztepe'ye gelmeden önce futbol kariyerinde 12 ya da 13 gol vardı. Dolayısıyla hani 21 yaşındaki bir futbolcunun gol sayısının düşük olması bence pek de sorun teşkil etmiyor. Çünkü zaten o gol sayısı çok fazla olsa Real Madrid, Barcelona gibi, Borussia Dortmund gibi büyük takımların radarına girer ve Trabzonspor ya da herhangi bir Türk takımı kadrosuna katamazdı. Dolayısıyla burada oyuncunun bence önemli bir potansiyeli var. Öncelikle ondan bir bahsetmek gerekir. Geçen sezon Belçika Ligi'nde neler yapmış, nasıl bir performans ortaya koymuş, neler ortaya koymuş. Onlara bir bakmak istiyorum. Şimdi hemen aktarmak istiyorum. Geçen sezon Belçika Ligi'nde 8,5 gol beklentisiyle oynadı Felipe Augusto ve 409 futbolcu arasından gol beklentisi en yüksek 27. futbolcuydu. Bu bence önemli bir durum. Yani çok oyuncunun çok sık bir şekilde pozisyona girdiğini, rakip kaleyle çok sık bir şekilde karşı karşıya kaldığını gösterebiliyor. Yani normalde Felipe Augusto'nun 8 gol atması, 8 gol civarında bir gol atması bekleniyormuş. Öyle söyleyelim. Önemli bir durum bence. 21 yaşındaki bir oyuncunun hücum hattında rakip ceza sahasında çok fazla sayıda pozisyona girmesi önemli bir durum. Tabii son vuruşlarında biraz şanssızlık olabilir ama onlar bence geliştirebilecek bir durumlar. Maç başına 0.49 gol beklentisiyle oynadı geçen sezon Belçika Ligi'nde. Bu klasmandaki başarısı bence çok önemli. 228 futbolcu arasından 16. sırada yer aldı. Yani baktığımız zaman Belçika Ligi'nde geçen sezon maç başına gol beklentisi ortalaması en yüksek 16 futbolcudan biri. Bunu söyleyebiliriz. Ondan sonra maç başına 1,3 isabetli şut ortalaması yakaladı. Bu buradaki bence buradaki durumu da çok enteresan, çok önemli. 223 futbolcu arasından bu klasmanda 16. sırada yer aldı ve isabetli şut oranı da %42. Yani şunu şöyle tabir edebiliriz buradaki istatistik başarısına.
Geçen sezon Belçika Ligi'nde maç başına isabetli şut ortalaması en yüksek 16 futbolcudan biri. Yine aynı zamanda maç başına gol beklentisi en yüksek 16 futbolcudan biri. Yani hücum hattında etkili bir oyuncudan bahsediyoruz. Maç başına 3 şut ortalamasıyla oynadı. 3 şut ortalamasıyla oynuyor ve 1,3 isabetli şut oranı yakalıyor. Yani baktığımız zaman işte %42, yani %50'ye çok yakın bir oran tutturmuş Felipe Augusto. Maç başına 3 şut ortalaması söyledik. Bu klasmandaki başarısı da bence önemli. 227 futbolcu arasında 20. sırada. Yani topu ayağına aldığı zaman rakip kaleye sıklıkla yoklayabilen bir oyuncu yapısı var Felipe Augusto'nun ve aynı zamanda daha önemlisi isabet de sağlayabiliyor. Hani %50'ye yakın bir isabet bence önemli çünkü Belçika Ligi Avrupa'da söz sahibi olan bir, Avrupa futboluna söz sahibi olan bir organizasyon. Dolayısıyla Belçika Ligi'nde bir oyuncunun bu istatistiklere imza atması Süper Lig'de daha iyilerini yapabileceği anlamına geliyor bence. Çünkü Belçika Ligi bence Süper Lig'in en az bir gömlek üstünde olan bir lig. Şimdi bir olumsuz durum var. Onu bahsetmek istiyorum. Maç başına isabetli pas ortalaması 8,2. 241 futbolcu arasında bu noktada son sırada kendisi. Pas başarı oranı %58,4. Yani bu bence olumsuz bir durum. Fakat şöyle bir durum var. Bir forvetin işte isabetli pas, maç başına isabetli pas ortalamasında üst sırada yer alması da zaten pek bence gerçekçi değil ama tabii son sırada yer alması biraz kötü bir durum. Ama dediğim gibi yani oyuncunun potansiyeli var. Zaten bir oyuncunun hem olumlu hem olumsuz yanları olur. Bu oyuncunun da olumsuz yanı ilk olarak bu durum. <clears throat> Ardından maç başına başarılı çalım ortalaması 0,7. Bu alanda da 226 futbolcu arasından 119. sırada. Başarılı çalım oranı %32,5. Hani bu da bence geliştirilebilecek bir özellik. Yani eksik yan olarak bu da sayılabilir. Kaçırılan gol fırsatı 12. 246 futbolcu arasından 17. sırada. Yani en çok gol kaçıran 17 futbolcudan biri. Son vuruşlarının zaten biraz eksik olduğunu söylemiştik. Ve son olarak da maç başına başarılı ikili mücadele ortalaması 0,5. Yani 1'e yakın gibi dursa da bence biraz tabii ki bu da geliştirilmesi gereken bir yön. Başarılı ikili mücadele oranı %81,8. 232 futbolcu arasında maç başına başarılı ikili mücadelede 201. sırada. Yani temel eksikleri başarılı ikili mücadelelerde biraz zayıf kalıyor uzun boyuna rağmen. Başarılı çalımda biraz eksik kalıyor ve de isabetli paslarda eksik ama onun dışında özellikle işte hücum hattında gol beklentisi, şut, isabetli şut gibi İstatistiklerde de Belçika Ligi'nin en iyi işte 15-16 oyuncusundan biri. Dolayısıyla baktığımız zaman bence Trabzonspor açısından çok makul, mantıklı ve yerinde bir hamle gibi duruyor. Çünkü oyuncunun bir potansiyeli var. Eksiklikleri olsa da bence önemli bir potansiyeli var ve Süper Lig'e de uygun bir forvet. Çünkü 1.87 boy ve fizik kapasitesi de yüksek bir oyuncu. Hatta şu bilgiyi de vermek istiyorum. Trabzonspor kurmaylarını en çok etkileyen yönü de şimdi bakıyorum. Trabzonspor kurmaylarını en çok etkileyen yönü fizik kapasitesi ve ön alan presine çok uygun bir oyuncu olması ve bu alanda da gelişmeye açık olması. Ki Fatih Hoca da zaten ön alan baskısını seven ve bunu benimseyen bir teknik adam. Dolayısıyla burada bir kere ilk olarak Fatih Hoca'nın bir oyun tarzına uyan bir oyuncu olduğu söylenebilir. Aynı zamanda çok yönlü bir oyuncu, dediğim gibi sol kanatta oynayabiliyor, forvette oynayabiliyor. Ve bence yavaş da bir oyuncu olduğu söylenemez. Çok ciddi derecede ivmeleme yakalayabilen bir oyuncu. Ayrıca da baktığımız zaman gelişime de açık bir oyuncu. Fatih Tekke gibi bir forvetle çalışacak olması da bence onun için bir avantaj. Çünkü Fatih Tekke bence Türk futbol tarihinin en iyi 3-4 forvetinden biri. Hatta belki de ilki. Keza Onuachu gibi bir forvetle çalışacak olması da onun için bir avantaj. Dolayısıyla bence burada Trabzonspor açısından çok makul bir hamle. Gelişime de açık bir oyuncu. Aynı zamanda yine birkaç bilgi vermek istiyorum. Oyuncu sol ayaklı. Fizik kapasitesi dediğim gibi çok yüksek bir oyuncu. Her ne kadar başarılı ikili mücadelelerde istenen rakamlara gelemese de genel olarak baktığımız zaman fizik kapasitesi çok yüksek. Hava toplarında etkili olabilecek bir oyuncu, olabilen bir oyuncu. Kısa mesafede ivmelenmesi çok iyi olan bir santrafor olduğu söylenebilir. Ve sırtı dönük oynayabilen bir oyuncu. Dolayısıyla da baktığımız zaman yüksek presse de uygun bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Zaten az önce de belirttik bunu. Bence Trabzonspor'da rotasyona önemli bir katılım sağlayabilecek bir oyuncu. Burada tabii ki yani daha çok bence Onuachu, Ekuban'a benzer bir tarz olduğu söylenebilir. Hani ilk 11 oyuncusu değil ama kenarda baktığımız zaman son işte 20-25 dakika veya ikinci yarılarda oyuna girebilecek bir oyuncu, hamle oyuncusu olarak önemli bir hamle olabilir. Zaten ben Trabzonspor'un yıldız oyunculardan ziyade bu tip atılımlar yapmasını benimseyen ve tercih eden bir insanım. Mesela Yattar da Belçika Ligi'nden gelmişti. Ve no name bir isimdi. İsmi pek bilinmeyen bir isimdi. Keza işte Batagov Trabzonspor'un şu anki kadrosunda. Dolayısıyla bence Felipe Augusto Trabzonspor'a önemli derecede katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani tabii önemli derece katkı sağlayacak deyince de insanlar işte 15-20 gol bandında belki bir şey bekleyebilirler ama o türde bir iddiam yok. Sadece Felipe Augusto'nun Trabzonspor'a oyun olarak bence Trabzonspor Felipe Augusto'dan katkı alacaktır. Ve bence Trabzonspor için maliyetini de görmek lazım ama çok makul ve yerinde bir hamle gibi duruyor. Trabzonspor'a hayırlı olmasını temenni ediyorum. Videoyu da burada sonlandırıyorum.
Beğeni atarsanız, yorum atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Makbule geçer. Herkese de iyi günler diliyorum.